Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Eskişehir'in e, muhteşem <laughs> ilçesi Sivrihisar'dayız. Sivrihisar'da arkadaşlar biliyorsunuz bizim YouTube kanalımızda Sivrihisar'la ilgili pek çok bölümümüz var. Uzun süredir Sivrihisar'a gelmemiş idik. E, Pessinus Antik Kenti'ni anlatacağız bugün Koray Faydacı ile birlikte size. Kanalımızda bir Pessinus var. Fakat YouTube kanalımızı ilk açtığımızda, yani bundan takriben üç yıl önceki çektiğimiz bir Pessinus idi. Yeni bir güncelleme yapmak istedik Pessinus'la alakalı. Çok daha ayrıntılı, çok daha e, içerisinde m, bilgi anlamında ayrıntı içeren bir Pessinus yapacağız bugün sizlere. Koray Faydacı ile diyorum. Hemen konuma dönüyorum. Hoş geldiniz.
Evet, sen de hoş geldin.
<laughs> Nasılsınız Koray Bey?
Soğuk.
<laughs> Arkadaşlar biz Koray Bey ile kankayız.
<laughs>
Aynı zamanda e, çok yakın arkadaşız. Ama şöyle söyleyebilirim ki size, Sivrihisar'a geldiğiniz zaman e, Sivrihisar'ın tarihine, Pessinus demiyorum bakın, Sivrihisar'ın tarihine en e, yatkın, en iyi anlatabilecek, en iyi hakim kim var derseniz Sayın Koray Faydacı diyorum. Kendisine mutlaka bir şekilde ulaşın ve size o bilgileri aktarsın diyorum. Hemen başlayalım. Evet, bu arada bir tane de köpeğimiz var. Sevmeye çalıştım, benden kaçtı arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı.
Gel.
Evet Koray Bey, şu an neredeyiz? Pessinus. Ama önce isterseniz bir Pessinus'un anlamından başlayalım mı?
Olur. Pessinus'un anlamından önce şöyle söyleyeyim. Şimdi Sivrihisar'ı anlatacağız.
Buyurun.
Ama bugün mesela Avrupa'ya gidersek Kalkolitik, Neolitik, Prehistorik dönem ortada yaklaşık sekiz on bin yıl boşluk, son dört yüz beş yüz yıl. Avrupa'da tarihin T'si yok. Bütün uygarlıklar bizim ülkemizde yaşamış. Medeniyetler bizim ülkemizde. Biraz Mezopotamya ve Asya var ama oralarda bir zamanlar zaten bize aitti. Fakat Sivrihisar'ın yeri başka.
Yani her tarafta bütün şehirlerimizde tarih, kültür var. Ama Sivrihisar dört dönem bütün dünyanın dini ve ticari merkezi olmuş bir yer. Friglerde Magna Mater, Roma'da Kybele, Bizans'ta Justinianopolis Hristiyanlığın, Selçuklar'da Uşbeyliği döneminde de İslamiyet'e başkentlik yapmış. Dolayısıyla Sivrihisar çok önemli bu konuda. İslamiyet Selçuklar'da en parlak dönemini ve en uzun Selçuklu Beyliği dönemini yaşıyor. yirmi dört Selçuk Bey'inin on dokuzu Sivrihisar'a yerleşiyor. kırk sekiz tane sahabe ve şehit kabri var. Aziz Mahmud Hüdayi'nin memleketi, Selman-ı Farisi'nin en son yaşadığı yer. O kadar çok kutsal emanet var ki buraya uzun bir dönem Medine-i Sivrihisar deniliyor. Anlatmakla bitmez. Justinian zaten başlı başına apayrı bir konu. Çünkü Ayasofya'yı herkes bilir ama Ayasofya'yı yapan kralın Sivrihisar'ın kralı olduğunu kimse bilmez. Türkiye'de yirmi üç şehrin adı Justinianopolis olarak geçer. Ama Sivrihisar, Justinian'ın bizzat yaşadığı, köşkünün bulunduğu Bizans İmparatorluğu'nu yönettiği yer. Diğerleri kendi adına para bastığı, Justinianopolis olarak anıldığı yerler. Pessinus'a gelirsek, Frig uygarlığı Gordion'dan başlayıp Denizli'ye kadar uzanan bir dağlık kütle var. Maalesef Frig uygarlığını tarihçilerin bazıları anlatırken karıştırıyor. Sanki elli yıllık bir tarih gibi, yaklaşık bin yıllık bir tarih ve muhteşem bir uygarlık. Önce bir eski Frigya var. Dağlık düzen, evleri, mezarları, her şeyleri, yaşam alanları dağlarda. Gordion'dan Denizli'ye kadar uzanan dağ kütlesi. Bir de bu dağlık düzenden yerleşik düzene geçip şehir hayatı kurduğu Pessinus dönemi var. Evlerin odalarının tabanı stuko, tuğla, mozaik döşeme, duvarları sıvalı, banyolarında bile kanalizasyon sistemi bulunan, kendi adına para basmış, dünyanın en zengin uygarlığı Lidyalılarla ticaret alışverişinde bulunmuş, gelmiş geçmiş dünyanın en önemli uygarlıklarından birisi. Benim de hayran olduğum bir uygarlık. Gene bu uygarlıklar içinde, eski uygarlıklar içinde sadece Frig uygarlığı kendinden daha önceki uygarlıkları anlatan bir kitap yazmış. Zaten o kitap bulunsa bütün tarih kitapları alt üst olacak. Maalesef bulunamadı. Büyük ihtimalle de o kitapta, tapınakta şu an bulunduğumuz yerde. Araştırmacıların hemfikir olduğu yer, aranılan gerçek, orijinal Frig Kybele Tapınağı Pessinus'ta. Türkiye'de Kybele anısına yapılmış beş tapınak var. dördü Türkiye'de, biri İspanya'da. Ama hiçbiri Friglerin yaptığı değil. Friglerden sonra gelen uygarlıkların Kybele anısına yaptığı tapınaklar. Birisi de Sivrihisar'da, burada Pessinus dediğimiz noktada. Tabii Pessinus dediğimiz nokta kral, komutan, zengin ve rahiplerin yaşadığı tapınak, Odeon, Bouleuterion, Stoa ve Agora'nın bulunduğu nokta burası. Yoksa Pessinus Friglerde bile yüz bin nüfus, Sivrihisar'ın tamamını içine alan bir yerleşke.
Arkamızda gördüğümüz tapınak Tiberius Tapınağı. Evet, Kybele Tapınağı olarak geçer. Augustus zamanı. Milattan sonra otuz tarihli Tiberius Tapınağı. Kybele anısına ayinler yapılan bir tapınak. Onun önünde Blutorium yani senato, meclis binası gibi bir yapı. Kral, komutan ve zenginlerin toplantı yaptığı yer. Hemen onun altında bir basamaklı bölüm daha var. Odeon, müzikle eğlence yeri. Onun altında da L şeklinde bir yapı var. Üzerinde sütunların bulunduğu, üzeri tamamen kapalı. Muhteşem bir yapı çünkü şöyle muhteşem, stoacılık denilen bir şey var. İşte e, şairlerin şiir okuyup soytarların gösteri düzenlediği. Yani akşama kadar herkesin vaktini geçirdiği, yaşamın sürdüğü en önemli yerleşim yeri. İnsanların mallarının reklamını yaptı. Hayat orada sürüyor. Dolayısıyla Stoa çok önemli bir yapı. Tabii Justinian burayı terk ederken buradaki bütün yapıları yıktığı için bunların sadece temelleri kalmış. Ama yine de görsel anlamda kalıntılarını görebiliyoruz. Şimdi Pessinus demişken Pes düşmenin kökü. Pessinus düşen demek. Buraya bir meteor taşı düşüyor. Kutsal kabul edilen bir taş. İşte Pessinus adını ondan alıyor. Bu taş çok önemli. Şöyle önemli çünkü pek çok araştırmacı bu taşın Kabe'deki Hacer-i Esved taşı olduğundan bahsediyor. Ben inanmıyordum bu taşa. Başımdan enteresan bir olay geçti. Ben de inanmaya başladım. Bir güne eski Sev Derneği Başkanı rahmetli Naci Şakar aradı. Dedi bir kitap buldum. İşte Pessinus'taki taş Kabe'deki taşmış. Dedim abi ben onu çok defa duydum ama inanmıyorum. Arkasına başka bir abi aradı. Dedi ki Ramazan'dı. Ben sahurdan sonra gelip güneşin doğuşunu çekeceğim. Neyse uzatmayın, ben de gittim işte güneşin doğuşunu çekmeye. Ertesi gün oldu. Güneşin doğuşunu çekerken işte Sadık Anılır, Sadık abinin telefonunda bir taraftan da bir şiir akıyordu. Abi bu ne dedim? İşte dönemin en önemli alimlerinden Şeyh Baba Yusuf'un Mahbubu Mahbub kitabından bir şiir. Şiirde aynen şöyle geçiyor. Sivrihisar'ın taşı turabı, Kabe'nin taşı turabı gibidir diyor. Şimdi beş on dakika arayla iki kişi arıyor. Biri Kabe'deki taşın Pessinus'tan gitme taş olduğunu söylüyor. Diğeri güneşin batışını çekerken bu şiir geçiyor. Ben de inanmaya başladım ve araştırmaya başladım. Taş gerçekten en kutsal mekan düştüğü yer Pessinus'ken Pessinus'ta. Pessinus'tan sonra diyelim Vatikan, Vatikan. Dünyanın en kutsal mekanları neyse oradan oraya taş gezmiş. En son Kabe'ye konulduğuna dair bir delil yok. Ama olabilir çünkü bu taş gerçekten kutsal kabul ediliyor ve kutsal mekanların hepsini gezmiş dünyada. Bu anlamda da önemli. Yine kutsallık anlamında Sivrihisar'da önemli olan şey şu.
Benim
Sözünüzü kestim. Bir de bu Hannibal e, belasından kurtulmaya da herhalde sebep ol- olmuş o taş. Hannibal'le ilgili de siz e, bana demiştiniz ki e, o yanlış biliniyor.
hmm.
Onun da doğrusunu söyleyelim.
Şimdi o şu, e, aslında Hannibal değil, Tolisto Bogio zaman. Hannibal buradan geçerken <clears throat> yani Kartacalılar <clears throat> Pessinus'a vuruyorlar. Onunla da alakalı bir yazıt var. Hatta komutan emir veriyor. Diyor ki Pessinus'tan ne kadar askerlerimize yiyecek içecek toplayabiliriz, erzak. Bununla alakalı bir araştırma yapın diye emir veriyor. O emir bir taşa aktarılarak anıtlaştırılmış. Onu da çekeriz. O taşın hikayesi şu. E, bu taş Tolisto Bogio, Hannibal değil. E, Galat halkından gelen, bugünkü Keltlerin, İngilizlerin atası olan Tolisto Bogio adında birisinin yönetimine giriyor burası. Hatta bir dönem e, Pessinus'a Tolisto Boklar deniyor. Yani Osman Bey, Osmanlı İmparatorluğu gibi. Milattan sonra iki yüz beşte işte bu taş buradan bugünkü Roma'ya götürülüyor.
Hmm.
Götürülürken yolda taş bir çamura saplanıp kalıyor. Bu taş saplanıp kalıyor.
Hmm.
Taş bir şeyi kurtarmıyor. Sonra rahipler diyor ki bakire bir kız gelip bu arabayı iteklerse taş, şey, araba yerinden kurtulur ve işte öyle bir kız geliyor, arabayı itekliyor ve taş kurtuluyor. O tarihte Tolisto Bogio zamanında bu taş buradan Roma'ya götürülüyor. İlk götürülüşü Roma. Ondan sonra taş başka işte ilahi yerler nereyse geziyor. En son Kabe'ye gittiğine dair maalesef bir belgemiz yok.
Hmm. Peki.
Şimdi benim kafamda hep şöyle bir şey vardı. Yani burada çok önemli ilahi şey var. Tapınaklar, işte Aziz Mahmut Hüdayi'nin memleketi, evliyalar. O kadar çok ilahi şey var ki benim hani bu kadar çok ilahi şey burada olduğu için değil de kafamda şöyle bir şey vardı. Burası yaratılıştan coğrafi olarak, koordinat nokta olarak, özel olarak yaratılmış ve bütün bu ilahi şeyleri buraya çekmiş olmalıydı. Yani ilahi şeyler burada olduğu için burası kutsal değil, yaratılışından özel olduğu için. Şimdi ona bir delilim de var. Bir arkadaşlar tesadüfen Diyanet'in namaz vakti programında görüyorlar, işte bakıyorlar. Ee, her il, ilçe, şehirden otomatik yapılmış bir program. Bulunduğunuz yere Kabe'ye olan uzaklığı haritada göster yerine tıkladığınızda bir de kuş uçuş bir çizgi çıkıyor. Şimdi o çizgiyi büyütmeyi kimse fark etmemiş. Ben onu büyüttükçe en ince küçük bir evin bile üstünden geçecek kadar noktalar görülür hale geldi. Sonra ben bunu Türkiye'yi bir baştan bir başa inceledim. Çok enteresan, başka hiçbir yerleşim yerine rastlamıyor. Sadece Sivrihisar'dan kıbleye dönüldüğünde Pessinus'taki tapınak, Kuzey Kıbrıs'ın tam ortası, Akdoğan Mescidi ve Salamis Tapınağı'nın üzeri, Ergenekon çizgisinin de tam üzeri.
İsrail Kudüs değil, Mescid-i Aksa'nın tam üstü, Ramallah'ın tam ortası, Lut Gölü'nün tam ortası ve Kabe aynı çizgi üzerinde.
Allah Allah.
Yani sadece Sivrihisar'dan kıbleye dönüldüğünde hangi dinden insan olursa olsun herkesin ibadeti, kıblesi aynı çizgi üzerinde. Herkes arka arkaya Sivrihisar'da aynı sıraya dizilir. Çünkü burası bu anlamda çok özel bir nokta. Burada da onu çıplak gözle görebiliriz. Bakın caminin kıble duvarının tam karşısında elli metre mesafede tapınak. Yani bir ölçmeye gerek yok. Kıblenin tam karşısına tapınak yapılmış. Bu tapınak cami duvarının kıblesindeydi, elli metre altında üstünde olsa hiçbir anlam ifade etmeyecekti. Çok enteresan bir durum. Şimdi ben her dinden, hangi dinden insan olursa olsun dedim. Burası bütün dinlerin merkezi dedim ya. Ben yirmi üç yıl burada görev yaptım. Abartısız söylüyorum. Buraya inanmadık, saygı duymadık. Hiçbir dinden insana rastlamadım. Hristiyanlar, Yahudiler, her din için burası önemli Pessinus. E, Frikler zaten kıbleye tapmadan önce Müslümanlar gibi yaşayan, ikinci hayata inanan, domuz eti yemeyen bir uygarlık. Hatta kybele mucizesi, efsanesi yaşanıp kıbleye tapmaya başladıktan sonra bile ikinci hayat inanışını hiç kaybetmiyorlar. Dolayısıyla burası ilahi anlamda çok özel. Her dinden demişken bizden de bunu duymayan çok kişi vardır. Alevilerin büyük bir bölümü Aleviliğin Hazreti Ali'den daha öncesine uzandığına inanırlar. İşte Aleviliğin Hazreti Ali'den daha öncesine uzandığına inanan Alevilerin inanışına göre Aleviliğin çıkış yeri Pessinus ve Pessinus'taki rahipler.
Hı hı. Allah Allah.
Dolayısıyla Alevilik dahil Pessinus çok önemli bir yerleşim yeri. Şimdi ilahi anlamda bu kadar özel. Bir de fazla değil beş altı kilometre ileride gelirken gösterdim, gidince de yanında çekim yaparız. Halk arasında ticaret, kral, baharat yolu olarak bilinen yol üzerinde kurulu olduğu için Pessinus her anlamda ilerlemiş. İlim, bilim, kültür, gene Frig uygarlığı en parlak dönemini burada yaşıyor. Hayvan yetiştiriciliği, kilim dokuma, seramik yapımı, çiftçilik, bağcılık her anlamda ilerlemiş. Dolayısıyla evet bir dağlık düzen var ama dağlık düzende çok geri bir hayat yaşıyorlar. Pessinus Friglerin en parlak dönemi. Dolayısıyla Pessinus çok önemli. Maalesef bilinmiyor. Mesela Gordion Dünya Geçici Miras Listesi'nden asıl listeye alındı. Halbuki Pessinus Dünya Miras Listesi'nde bir sırada olması gereken bir yer. Evet, göze hitap eden çok bir şey yok ama tarihsel anlamda, tarihe damga vurma anlamında Pessinus çok önemli bir yerleşim yeri. İnşallah değeri yakında bilinir.
Peki, e, o zaman e, Pessinus'un diğer e, unsurlarıyla birazdan devam edelim. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Pessinus Antik Kenti'ni Koray Bey ile çok ayrıntılı anlattık. Unsurlarından bahsettik. Oradan dedik ki hadi müzeye gidiyoruz. <laughs> Müzeye gidecektik. Fakat müze ne yazık ki kapalıydı. Bir dahaki bölüme, bir dahaki sefere inşallah müzede ve müzenin etrafında içinde bulunan unsurları da anlatırız diyelim. O da size sözümüz olmuş olsun ve hemen oradan çıktık. İkinci bir yere geldik. Burada bakın daha önce Sivrihisar'da herhangi bir çekimi olmamış. Bence hiç kimsenin gözüne bile e, bilmedikleri için çarpmamış. Çünkü biraz tepede kalıyor, biraz çukurda, yani tepede ve sonra çukurda kalıyor. O yüzden yoldan geçerken çok gözükmüyor arkadaşlar. Arkamda bir Ermeni kilise, e, Ermeni e, hamamı var. Kilise demişim, hamam arkadaşlar. Koray Bey anlatacak. Buyurunuz.
Evet. Şimdi Ermeniler normal halk dağın dört bir tarafında, arka tarafı, ön tarafı, etrafında yaşıyor. Ee, daha önce konakta anlattık. Kurtuluş Savaşı sırasında Yunanların yaktığı evlerin tamiri için Türk halkı buradaki Ermenilerin kapıyı pencereyi sökünce, çünkü Ermeniler yok burada artık, evleri yok olmuş. Yani dolayısıyla hamamın burada olma sebebi o. Yani Ermenilerin çoğunluğu burada yaşıyor. bin sekiz yüz altmış yedi altmış sekiz yılında yapılmış. Bakın kiliseden on üç on dört yıl daha önce yapılmış. Dolayısıyla kiliseden önce yapıldığına göre o Ermenilerin burada kökeni daha eskiye gittiği yapılardan biliyoruz. bin altı yüz ellide yapılmış zaten bir kiliseleri olduğunu biliyoruz. Burası Ermenilerin en yoğun yaşadığı bölge. Bu hamamın alt kısmında kilisenin etrafında ve Türklerle birlikte aşağıda sadece papazlar, rahipler ve zengin ağa tabakası Ermeniler yaşıyor. Normal halk dağın dört bir tarafı yaklaşık yedi bin sekiz bin nüfus var burada. Dolayısıyla burası e, Ermeni hamamı. Su ısıtma sistemi, dağın içi komple su. Sivrihisar'ın içinde yüzlerce çeşme var. Bütün çeşmelerin suyu bu dağın içinden gider. Dağın içi komple su. Bu dağdan gelen suyla ısıtma sistemiyle kullanılan bir hamam. Ee, kültür olarak da Türk hamamıyla hemen hemen aynı.
Bayağı arkaya kadar uzun gidiyor.
Tabii tabii çok büyük bir hamam.
Atıl.
Atıl vaziyette. Bu da restore edilecek yerler arasında. Konak.
Var mı bir çalışma?
Tabii Selçuklu hamamları, e, Ermeni hamamı, bazı tarihi konaklar, bunların hepsi restorasyon kapsamında ama Sivrihisar'da o kadar çok tarihi eser, kültür yapı var ki İşte çok yavaş ilerliyor maalesef.
Evet, o zaman en kısa zamanda inşallah yapılır ve e, turizme kazandırılır.
İnşallah.
Çünkü müthiş bir şey. İçinden detay alabilme şansımız var mı?
Tabii tabii.
İçinden detayları alalım arkadaşlar. Sizlere göstermiş olalım videolarımız arasında. Çok teşekkür ediyorum Koray Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Elinize, emeğinize sağlık. Harika bir dört bölüm yaptık arkadaşlar. Ya da yapacağız arkadaşlar, öyle söyleyelim. Dört hafta boyunca Sivrihisar izletmeyi planlıyoruz size Ramazan boyunca. Ondan sonrası bakalım kısmet diyoruz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz. Abonelik isteriz, beğeni isteriz. Bir Sivrihisar gününden daha hepinize hoşça kalın.